Arkadaşlar tekrar merhaba. <laughs> Ben Yöre Halkı'ndan.
Az yüksek sesle o zaman. <laughs> Aynı giriş yapıyorsak.
Şu kayıt cihazını açmayacak mısın?
Kayıt cihazımızı açalım bir saniye. Onu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu da doğada kendi başımıza gelen tehlikeli anlar.
Az sonra.
Ben bu
Doğada en tehlikeli anlardan biri de çıkan sesin yankılanmasıdır.
Evet, şu an yaşadık. <laughs>
buraları keseceğiz değil mi?
Aha, bekle keseceğiz. <laughs> Çok araya girdi, kesecek bir şey kalmadı. Evet. Şeyle başlayalım.
Karadeniz kıyısındayız.
Yöre halkı. Yöre halkı.
Evet arkadaşlar, top yine bana atıldı. Yine. Yine.
<laughs> Yine Afrika'da bir ülke.
Aynen. Yine bir ülke biliyorsun.
<laughs> Evet.
Evet. Bir de Papua Yeni Gine var. O da var.
Zimbabwe var.
Şöyle oldu. Hangisini anlatsam lan? Biz hep hayatta kaldık da. Biz Karabük'te Başköy denen yere 3 arkadaş, yani Mehmet, Eren, ben.
3.
Hep 3. Bu üçlü hep has üçlü. Neyse Mehmet, bunu duyuyorsan benle Barış, benim seninle bir <laughs> derdim yok.
Küs müsünüz siz?
Ya evet, bana darılmış.
Allah Allah. La oğlum Mehmet hayırdır la?
Video başka bir yere mi gidiyor?
Aynen.
Video başka bir yere gidiyor. Evet, buradan.
Tamam onu geçelim.
Neyse. Eren, ben, Mehmet gidiyoruz. Sonra uzunları yaktık. İki tane kocaman kıç gördük. Ama köpek zannettik.
Popo diyelim biz ona.
Bunlar şey değil ama değil mi? Nick falan, B falan onlar değil.
Hani <laughs> değil. Köpek zannettik.
Buraları kesmek zorundayım gençler. Çocuklar izleyecek bunu.
Kıçı da mı keseceğim?
Popo diyelim ona.
Yine üç arkadaş gidiyoruz. Başköy denen yerdeyiz. İki tane popo gördük yolun kenarında.
Ama bunlar Nick. Orayı da mı kesmek zorundasın?
Bilmezler ki, bir şey olmaz. Neyse, değil. İki tane köpek zannettik.
Yayınlamayız ya, zor değil.
Of.
Giremedim mi?
Giremedim.
Yöre halkı konuşamadı. Az sonra.
Yöre kok.
Devam et oğlum.
Neyse arkadaşlar, Eren, Mehmet, ben Başköy'e gidiyoruz tekrar. Again. Bu 5. girişimiz videoya. Burayı da kesme lütfen. İki tane popo gördük.
Evet.
Biz bunları köpek zannettik.
Bu Teletabiler'deki popo mu?
Aynen, ikisi birden.
Hayır. Winnie the Pooh'daki <laughs>
Hayır, petrol ofisi olan po. Neyse. İki tane popo gördük. Bunları köpek zannettik. Yaklaştık, baktık iki tane yavru ayı. Hani ama ayının yavrusu bile çok büyük.
Tövbe estağfurullah.
Biz bunları görünce ileride bir tane orman evi gibi bir yer var. Ormancıların kesim yaptığı zaman kaldıkları yer. Oradan göbekten döndük. Orayı terk edip başka bir yerde kamp atacağız. Dönüşte ben sunroof'a çıktım. Ses dinliyorum. Ormanın içinden annesi öyle bir bağırıyor ki yavruların. Ama öyle bir böyle değil.
Sesi bize taklit edebilir misin? Tamam.
Diye.
Güzel.
Aynen böyle bağırıyordu. Bir de tırnaklarını artık nereye geçiriyorsa aynı anda tırmalama sesi geliyordu. Galiba yavrularına ulaşmaya çalışıyordu. O aşağıda kalmıştı çünkü bayağı. Sonra oradan biz 200 evler denen yere gittik. 200 evler denen yerde araba yolu buradan geliyor. Buradan tepeye bir yol gidiyor. Tekrar buradan L şeklinde bir yol dönüyor.
Rota hesaplanıyor. He.
Biz 3 yolun ortasındayız. Ben arabadan inmeden önce bir çıtırtı duydum. Dedim ki çıtırtı var. Bana paranoya yapma. Ayı gördük o yüzden duyuyorsun dediler. Ben de dedim ben inmiyorum o zaman, siz inin. Sonra Mehmet'le Eren indi. Mehmet odun topluyordu. Sonra bir anda koşarak arabaya geldi. Onun koştuğunu görünce Eren de bindi. Ne oldu falan, işte çıtırtı duydum dedi. Biz de o gün yanımıza torpil almıştık. Ondan sonra torpilleri ses gelen her yere tek tek attık ama hiçbir kıpırdama yok. Hiçbir. Her yerden ayrı bir yürüme sesi geliyor. Sonra biz en son geceyi Mehmetlerin evinde tamamladık. Ama oraya gelmeden önce orayı terk ettik tekrar. Ve ben sol arkada oturuyorum. Camımı açtım. Arabanın gitmesiyle birlikte o yukarı çıkan yoldan aynı anda biz de aynı paralelde bir şey koşmaya başladı. Ben camı diğer koltuğa geçip böyle kapatıp dua ederek eve gitmiştik.
Yani paranormal bir durum mu diyoruz buna?
Evde ya paranormal bir durumu bilmiyorum ama çok sinsi bir hayvan da olabilir. Ama metafiziki bir şey olacağını zannetmiyorum.
Ha.
Çünkü neden olsun?
O zaman bir de paranormal muhabbete geçelim.
Ona sonra geçelim, şu an değil. Mehmetlerin evinde de yok, güvercinler vardı.
Ha, bitmedi pardon.
Onlar en tehlikesiziydi. Daha sonra şöyle bir şey oldu. Bu hayvanlarla ilgili değil de benim dedemin anneme hediye ettiği kuru sıkı bir tabanca var. <laughs> Bunun da böyle bir 30-40 yıllık mermileri var. Tabancanın şarjörü yok. Çekiyorsunuz, yandan mermiyi koyuyorsunuz. <laughs> Kapatıyorsunuz, ağzına veriyor mermiyi. Biz Eren'le bunu denedik. Oldu, güzel oldu, oturttuk. Sonra ateş ettik. Eren Cihan abim gibi benim yanımda böyle. Barut öyle bir patladı ki biber gazından daha kötüydü. Sabaha kadar <laughs> öksürdük.
Hadi ya.
Evet, çok kötüydü. En kötü anılarından biri odur.
İyi.
Daha sonra biz
Küflenmiş o zaman barut.
Kuru sıkı değil mi tabanca?
kuru sıkı bildiğin kuru sıkı. <clears throat> Daha sonra biz Mehmet arkadaşımızın bir tane panel vanı mı denir? Minibüsü var. Minibüsün arkasında hiçbir şey yok. Bizim yeni evimizden çıkan yatağı, halıları falan attık böyle arabaya. Küçük mini bir karavan yaptık. Sonra bunun içinde uyku tulumuyla uyumaya karar verdik ama hiç akıl kârı değilmiş. Çünkü arabanın kasası kadar dondurucu bir yer daha görmedim ben. Yanımızda getirdiğimiz bütün yiyecekler buz tutmuştu. <laughs> Sabah hiçbir şey yiyemeden eve gittik. Bu kadar.
Tamam, güzel.
Sizde hiç anı yok galiba. <laughs> Senin doğada karşılaştın.
Benim mi? Benim anılar var da benim onları vahşi hayvanlara karşı alınacak önlemlerde izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen ama dur, aklıma geldi.
O videomda var.
Bir tane senle senin videoda anlattığın bir şey var. Kurt oluyordu.
Ha.
Kurban <laughs> Bayramı'ndan sonra.
Aynen, sen vardın değil mi o gün?
Vardım vardım.
Aynen.
Halamlarlaydık.
Aynen. Yöre halkı da bizimleydi o gün yine.
<laughs> Yöre halkı yine yalnız bırakmadı Paflagon abisini.
Aynen.